Angels Friends. Angels Friends. Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but so warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith. You're gonna learn to fight with an angel and a high-speed flight. She's gonna read your mind, protect you from the devil's fight. Even if you feel safe, don't you know that there's a danger hiding? You can just make it through with love and an angel's light.
Hepimizin sadece kendimize ait bir kaderi vardır. Ama kaderimizi yaşadığımızı fark edebilir miyiz? Kader yarı açık bir kapının ardında bizi bekliyor olabilir mi?
Şu anda ölümlüyüz. Bana dokunabilirsin.
Ya da kalp atışlarınızı hızlandıran bir bakışın ardında. Ha?
Ha? Şşş, sessiz ol.
Özür dilerim.
Ha.
Kader kendini çok basit şeylerle belli eder. Ya da açıklanamayan bir sır olarak kalır. Ama hep ona doğru gideriz. Bir dağın zirvesi, bir yolun sonu. Kimsenin uzunluğunu bilmediği bir yarışın bitiş çizgisi gibidir. Tek bildiğimiz kader her zaman vardır ve hiç beklemediğimiz bir anda gösterir kendini. Bunu inkar edebilmemiz mümkün değildir. Asıl gerçek kaderin bizi kovaladığıdır.
Yazıların ne anlama geldiğini biliyor musun?
Hiç fark etmez, ne anlama gelirse gelsin hiç seçeneğimiz yok.
Bu mükemmel. İki konuğum da başından beri planladığım gibi ölümcül labirente girdiler artık. Ah Maliki.
Emirlerinizi bekliyorum Leydim.
Ref ve Sülfür'ün arkadaşları şu anda nerede söyler misin?
Onları ormana geri dönmeye zorladım.
Ormandan çıkmadıklarına emin ol. Planlarıma yeterince müdahale ettiler ve bunun bedelini ödemeliler, değil mi?
Bana verdiğiniz kürenin güçleri sayesinde canavarlarım asla yenilmeyecekler.
Dikkatli ol Maliki. Melekleri ve şeytanları hafife almamalısın. Arkadaşlarından bu kadar kolay vazgeçmeyeceklerdir. Ah.
Biliyor musun, Profesör Ark'ın haber vermeden bu maceraya girişmememiz gerekirdi.
Doğru. Neler olduğunun arkasında kimin ya da neyin olduğu konusunda bizi uyarabilirdi.
Ref ve Sülfür ormanın derinliklerinde kayboldu. Üzerimize canavar ayılar saldırdı.
Sence hedef biz miydik?
Birileri Ref ve Sülfür'ü hedef almış.
Ama kim ve neden? Kim onlardan ne istiyor olabilir?
Bunu bilmeyi ben de çok isterdim ama altıncı hislerim şu an karma karışık. Korkarım düşmanımız son derece güçlü.
Ah, Ref'in şu anda nerede olduğunu merak ediyorum. Eminim korkuyordur. Onu terk ettiğimizi düşünüyor olabilir. Tek nedeni de o canavara alt edemeyişimiz olmamız. Hayır, hayır.
Yapma tatlı. Ref böyle düşünmüyordur. Onu hiçbir şartta terk etmeyeceğimizi iyi bilir. Bu sözüme inan. Sakin olup düşünmeliyiz. Şu anda endişelenmemiz gereken tek şey bu ormandan nasıl dışarı
Ah,
Bir yolunu
çıkacağımız.
haklısın.
bulursanız bize de söyleyin.
Hı hı.
Sizin de şansınız yaver gitmedi demek.
Evet, ormanın üzerinde uçuyorduk ki tuhaf görünümlü canavar kartalların saldırısına uğradık.
Onların sıradan kuşlar olmadıklarını söyleyebilirim ama.
Bize saldıran ayı da öyle.
Ormanda yürüyorduk ki birden karşımıza bir ayı çıktı. Tepeden tırnağa bir tür metalik giysiyle kaplıydı. Çok tuhaftı.
Bize kartallar saldırıyor, size ayılar saldırıyor. Bu gerçekten tesadüf olamaz.
Birinin ormandan çıkmamızı istemediği çok açık değil mi?
Ref'in ve Sülfür'ün bu ağaçların ardında bir yerde olduklarını tahmin ediyorum.
Bir fikrim var.
Ha?
Ha?
Uri, aklını mı kaçırdın? Onlar şeytan.
Kesinlikle öyleyiz. Bizler şeytanın ta kendisiyiz.
Meleklerle birlik yapmamız doğamıza aykırı.
Ama bu acil bir durum. Kendi başımıza mücadele ederek yenilgiye uğradık. Anladınız mı? Ama eğer bir araya gelirsek...
Şeytanlarla birlik mi olalım yani, aklını mı kaçırdın?
Krema çok haklı, sen aklını kaçırmışsın.
Şimdi kulaklarınızı açıp beni dinleyin. Arkadaşınızı kurtarmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? O zaman bir kez olsun farklılıklarımızı kenara koyup birlikte çalışmalıyız. Eğer birlikte çalışırsak bu ormandan kurtulup Ref ve Sülfür'ü kurtarabiliriz. Ondan sonra da ne olacağına bakarız.
Eğer Ref ve Sülfür'ü kurtaracaksak ben varım.
Biz de öyle ama umarım kimse bunu öğrenmez.
Evet, diğer şeytanların bundan hoşlanacaklarını hiç sanmıyorum.
Biliyor musun, bu yazıtlar çok eski görünüyor. Sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Evet, üzerindeki tozdan belli. Eğer aramaya devam edersek çıkışı bulacağımıza eminim.
Saatlerdir yürüyoruz ama çıkışa yaklaşamadık bile.
Evet, tıpkı şey gibi. Ha? Ha?
Ne? Ne gördün?
Duvardaki şu yazıtlar, onlar...
Yazıtlardan hoşlanıyorsun, bunu anladım.
Hayır, anlamıyorsun, bu yazıtlar. Onlara bir baksana hadi. Hadi bak.
Ha, diğerlerine benziyorlar.
Elbette. Çünkü 2 saat önce geçtiğimiz koridordakilerin aynaları.
Başladığımız yere mi döndük? Ha?
Bunu söylediğim için üzgünüm ama korkarım ki bir labirentin içindeyiz.
Ha? Hmm.
Zırhlı ayının sesimize tepki verdiğine eminim.
Hemen ortaya çık seni canavar.
Evet, sana gösterecek bir şeyimiz var teneke kutusu.
O kadar bağırmana gerçekten gerek var mıydı? Ha?
İşte. Gelin de şuna bir bakın. Yol burada sona eriyor.
Ha?
Artık uçmaktan başka çaremiz yokmuş gibi görünüyor.
Evet ve kartalların bize kolayca yol vereceklerini hiç sanmıyorum doğrusu.
Aa, bulutların ötesini göremiyorum. Aa, ne oldu?
Dikkat et. Lazer ışınları şu taraftan geliyorlar.
Gel de bizi yakala canavar.
Ha?
Parçalara ayır onları hadi.
Şimdi ne yapacağız?
Neden bize soruyorsun? Onu daha önce de yenememiştik ki.
Tatlı onu şaşırtmayı başarmıştı.
Evet ama sadece birkaç saniyeliğine.
Pekala, bir fikrim var. Tatlı, önce sen başla. Yaptığın şu ses numarasını göster hadi.
Tamam. Tamam. Ama kulaklarınızı kapatın. Uçan ses.
Kabale, sıra sende. Çoğal ve peşinden gelmesini sağla hemen.
Peşimden gelmesini mi? Şaka mı yapıyorsun sen?
Dediğimi yap.
Bu oyundan hiç hoşlanmadım. Çoklu uçuş. Hadi koca oğlan yakala beni. Şimdi ne yapacağız patron?
Şimdi uçuruma doğru olabildiğince hızlı koş.
<laughs>
Bu işe yaramayacak. Ayı aşağı düşmeden önce duracaktır.
Hayır, uçurumun nerede olduğunu görmezse duramaz. Şimdi sıra bende. Karanlık uçuş.
Lanet olsun, ayıyı yok ettiler. Ama daha bitmedi. Kartallarım hala duruyor. Bu küçük kızları parçalara ayıracaklar. Zamanınız varken zaferinizi kutlayın.
Başardık. Bunu gerçekten başardık.
Çok sinsi bir plandı Cabiria.
<laughs> Siz olmasaydınız başaramazdım.
Ben olmadan demek istedin sanırım. Ayıyı şaşıya çevirdim, unuttunuz mu?
Hı?
Ha? Ama kutlama yapacak zamanımız yok. Ref ve Sülfür'ün bize ihtiyaçları var.
Evet, kaybedecek zaman yok. Hemen uçalım. Hadi.
Gidelim.
Bu kükreme sesleri hiç hoşuma gitmedi. Bu labirentten bir an önce çıkmalıyız.
Eğer bir fikrin varsa seni dinliyorum. Bunlar kim olabilir acaba?
Sanırım bize benziyorlar.
Neden bahsediyorsun sen? Neresi bize benziyor onların?
Aklını mı kaçırdın yoksa kör müsün?
Hiçbir şeyim yok, teşekkür ederim. Tek ortak noktamız saç renklerimizin aynı olması.
Kızda da sendeki yıldızdan var. Yoksa bu gözünden kaçtı mı?
Ha!
Bu da nedir?
Sormaya pek niyetim yok. <laughs>
Ha?
Ha? Kaç!
Ah!
Duvara sıkıştı. Kaçalım hemen.
Şimdi ne tarafa gideceğiz?
Hiçbir fikrim yok.
Ah! Canavar az sonra burada olur.
Şu tarafa.
Ama orası karanlık.
Aynen öyle. Şansımız varsa canavar bizi göremez.
Ah!
Hı?
Ay!
Uri, sorun nedir?
Altıncı hissim. Dünya sallanıyor gibi hissettim.
Bu kötü haber. Ref'in başı dertte demektir.
Bunu aklına getirme. Ref ve Sülfür aramaya devam etmeliyiz. Dikkatimizin dağılmasına izin veremeyiz.
Ama dikkatimiz dağılmak üzere.
Evet, işte bunlar da bize saldıran tuhaf görünümlü canavar kartallar.
Evet, görünüşe göre bizi bekliyorlarmış.
Bu kez başarısız olmayacağım. Kraliçemin adına zafer kazanacağım.
Angie down. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but so warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith. You're gonna learn to fight with an angel and a high-speed flight. She's gonna read your mind, protect you from the devil's fight. Even if you feel safe, don't you know that there's a danger hiding? You can just make it through with love and an angel's light.